Üç, başla. Sadece kırmızılar. Hadi bakalım.
Anne, işte, anne bu kırmızılar bitince ben kırmızıları seçebilir miyim?
Evet. Sadece kırmızı topları alıyorsun. Sarıyı bırak.
Ne istersen taraftan da olabilir.
Dikkat et.
Ay yandım.
Yanmadın. Devam et. Ayağınla alıp sepetin içine at.
<laughs> Anne kırmızı bitmek üzere.
Evet.
Neden?
Kazanacaksın bitirince.
Tam, tam üç tane.
Evet. Kaç tane kaldı?
Üç tane.
Dikkatli bir şekilde.
<laughs>
Düşürmeden. <laughs>
Ay. Anne son iki tane kaldı.
Evet. Son iki tane.
Son bir tane kaldı.
Evet.
Onu da Allah'tan kazanamayız.
Aferin oğluma.